Artı T V'den tekrar merhabalar sevgili izleyiciler. Gün Başlıyor'un dördüncü ve son saatiyle karşınızdayız. Bugün konuğumuz Faruk Bildirici, Ankara'dan medya ombudsmanı, e, Ankara'nın en deneyimli gazetecilerinden Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve e, medyada yapılacak bugün meclise gelecek değişikliklerle ilgili kanunu konuşacağız. Faruk, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, e, sen e, Ankara'nın nabzını en iyi tutan gazetecilerden birisin. E, dünkü, dün ve önceki günkü Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı, otuz yedinci kurultayı olağanüstü koşullarda yapıldı. Çıkan sonuçlar itibare, e, itibariyle sen nasıl değerlendiriyorsun e, bu kongreyi?
Şöyle, e, öncelikle şunu söylemem gerekli. Ben aslında Ankara'nın nabzını artık çok iyi tutamıyorum. Çünkü bildiğin gibi ben de artık medyadan, e, yaygın medyadan e, ya da bir zamanlar ana akım medya denilen medyadan dışlanmış bir gazeteciyim. E, o nedenle aktif kulislerin çok fazla içinde değilim. Onu söylemem gerekli. E, ama tabii ki bir gazeteci olarak dışarıdan izliyorum, e, takip ediyorum olup bitenleri. Şöyle söyleyeyim. Bir defa e, bu kurultay Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, ki <clears throat> onuncu kez genel başkan seçiliyor yanlış bilmiyor isem, e, en rahat kurultayıydı. Çünkü bu kurultaya girerken aslında e, geçmişte İstanbul, Ankara gibi büyük kentlerde belediye başkanlığını kazanmıştı ve oluşturduğu ittifak stratejisi, İYİ Parti ile işte e, Saadet Partisi oluşturduğu ittifak stratejisi başarıya ulaşmıştı. Dolayısıyla e, artık bu kurultayda genel başkanlık için karşısına rakip kalmayacağı belliydi. Nitekim çıkan rakipler yeterli imzayı da bulamadılar. E, Muharrem İnce geçen kurultayda karşısına rakip olarak çıkmıştı. Bu seçimde artık o da aday değildi. Belli ki bu konudaki iddiasından vazgeçmiş idi kendisi. Dolayısıyla genel başkanlık konusunda bir sorun yaşanmadı. Ama doğrusu bu kurultayın ben toplumda çok büyük heyecan yarattığını da düşünmüyorum. Yani parti tabanında ne kadar heyecan yarattı onu da bilmiyorum. Ama şu söylenebilir bence. Bu kurultay C H P'nin bundan sonra e, gelecek olan seçime, erken seçim mi olur yoksa zamanda bir seçim mi olur? Ama ona hazırlık seçimiydi. Nitekim Kemal Kılıçdaroğlu da dostlarımızla iktidara geleceğiz derken bu kurultayın bu yönüne işaret ediyor idi. E, kurultay öncesinde Cumhuriyet, e, Cumhuriyet Gazetesi'ne yazdığı yazı ve kurultayda açıkladığı on üç maddelik e, metin de aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık iktidarı hedeflediği ve bu iktidara nasıl geleceğine ilişkin bir yol haritası oluşturduğunu gösteriyordu. Yol haritasında benim dikkatimi çeken şey e, doğrusu artık e, uzun bir süredir ilk kez C H P'nin E, o liberal politikaları bırakıp artık e, kamulaştırmalardan söz etmesi, özellikle işte bu köprüler, şehir hastaneleri gibi kurumların e, devletleştirilmesinden, kamulaştırılmasından söz etmesi ve sosyal devlet ilkelerini öne çıkarmasıydı doğrusu. Yani e, biraz daha her ne kadar son zamanlarda sağ seçmene de sempatik gelmek istese, işte sağdan bazı isimlere parti yönetiminde de e, yer vermiş olsa da artık daha da e, bir sol politikalarla sağdan seçmen almak gibi bir çizgiye doğru da girdiğini görüyorum ben açıkçası. Yani bir değişim. Şimdi kurultayda açıklanan on üç maddelik bildirge ile e, Cumhuriyet Gazetesi'nin yazdığı e, yazıda gösterdiği e, hedefler gerçekten bir iktidar hedefleri. Ama bu hedeflerin nasıl gerçekleştireceğine dair somut planları biz henüz görmedik. Onları da herhalde zaman içerisinde göreceğiz ki bunun ilk adımı e, bildiğiniz gibi Kılıçdaroğlu aslında her kurultay sonrasında parti yönetimi değiştiriyor. Bu kurultay sonrasında da değişeceği görünüyor ki zaten e, yönetimden Merkez Genel Başkan Yardımcılarının bir kısmı da e, parti yönetimine, parti meclisine giremediler. Öyle anlaşılıyor şimdi ilk e, sayımlardan. Tuncay Özkan, Aykut Erdoğdu gibi isimler <clears throat> yeni yönetimde olmayacaklar anlaşılan. Dolayısıyla bu yeni yönetim e, ve bunun ardından gelecek olan işte bir takım planlar nasıl, e, o ilkelerin nasıl hayata geçirileceği konusundaki e, bir takım çalışmalar bize C H P'nin nasıl bir rotaya girdiğini gösterecek. Fakat şunu da ben söylemeden geçemeyeceğim doğrusu. E, Cumhuriyet Halk Partisi gördüğüm kadarıyla gerek İYİ Parti gerekse diğer sağdaki partilerle yaptığı ittifaka, yani Millet İttifakı'na çok fazla bel bağlamış durumda. O Millet İttifakı ile iktidara geleceği gibi bir beklenti içerisinde, bir çizgi içerisinde. Ama ben doğrusu bu ittifakın devam edeceği konusunda kuşkuluyum. Çünkü e, bir defa geçen seçimde İYİ Parti'nin bir baraj sorunu vardı. Yeni kurulmuştu, seçime girmesi engelleniyordu. Ama artık öyle değil. Son anketlerden İYİ Parti'nin kendi başına barajı aşacağı gibi bir e, sonuç ortaya çıkıyor. Şimdi böyle bir durumda neden C H P ile ittifakı sürdürsün ki? C H P'ye yönelik iktidar çevrelerinden gelen işte H D P ile siz zaten gizli ittifak yapıyoruz eleştirileri varken. Bunu düşünüyorum. E, C H P'nin e, hem dostlarıyla birlikte iktidara gelme yolunda bir politika oluştururken bir yandan dostları olmadan iktidara gelme konusunda da bir politika oluşturması e, beklenir aslında. E, onu da sanıyorum önümüzdeki günler gösterecek. Çok mu uzattım bilmiyorum ama kabaca böyle değerlendiriyorum.
Evet. Ee,
Ha, onun dışında parti meclisine kim girdi, kim çıktı, kim ne kadar oy aldı, bunlar çok bence önemli olan şeyler değil. E, neden değil? Çünkü seçmen bunlara bakmayacaktır. Seçmen bu isimler evet parti yönetimine girdi ama girdikten sonra ne oldu, ne yaptı, nasıl bir parti politikası izledi, daha aktif hale geldi mi, bunları görecektir. E, bunları izleyecektir zaten. Şimdi e, ha parti Ben sanıyorum mesela seçmen C H P yönetimindeki genel başkan yardımcıların bile bir kısmını bilmiyordu herhalde. Kamuoyunun çünkü çok önüne çıkmıyorlardı. O nedenle bu parti meclisine giren isimler kim girdi, kim giremedi üzerinde durmaktan çok C H P'nin bundan sonra izleyeceği çizginin ne olacağına dair göstergeler üzerinden konuşmanın ben daha doğru olacağını düşünüyorum.
Evet. Ee, biraz önce söylediğin bu sağ ittifaklar konusunda da e, geçmişte yaşanan büyük başarısızlıklar var. Mesela Milliyetçi Hareket Partisi ile uzun süre birlikte yürüdü Cumhuriyet Halk Partisi. Hatta onun adayını kendi adayıymış gibi de e, lanse etti Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Evet.
Daha sonra zaten e, gidip Milliyetçi Hareket Partisi'nden Cumhur, e, milletvekili olmuştu. E, şimdi de sağ partilerle bir yere kadar gidildiğinde sağ partiler yeniden işte bir milliyetçi cephe, A K P ile beraber bir milliyetçi cephe oluşturmaları e, ihtimal dışı değildir. Nitekim e, İstanbul Sözleşmesi bunun işaretlerini veriyor. Saadet Partisi Ayasofya konusu ve İstanbul Sözleşmesi konusunda tam olarak tencere kapak gibi, hatta aynı kap gibi A K P ile aynı yönde yeniden aynı şeylere gelebilirler.
Evet. Evet.
Ne dersin bu konuda?
Evet, evet. Neden gelmesinler? Yani çünkü şey çok açık. Ee, bir defa onların çizgileri, inanışları bu zaten. Yani Ayasofya'nın e, camiye dönüştürülmesine karşı çıkmaları da beklenemez ki İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması konusunu Milli Gazete birçok diğer birçok gazeteden çok daha önce bir kampanya haline dönüştürmüştü ki partinin gazetesi durumunda. O nedenle şunu unutmamak gerekir.
Evet.
Yani koalisyon kurmak demek, ittifak kurmak demek, partilerin kendi çizgilerinden, kendi politikalarından taviz vermek demek olmamalı. Kendi çizgilerini sürdürmek ama belirli noktalarda ortak bir paydada buluşmak anlamına gelmeli. E, fakat gördüğüm kadarıyla son zamanlarda C H P e, kendi çizgisinden geri adım atıyor. Bazı noktaları çok öne çıkarmamaya çalışıyor. Vazgeçti diyemeyeceğim ama çok öne çıkarmamaya çalışıyor. Ha, bunda belki haklı olduğu yönler de olabilir. Çünkü işte birçok yorumcu, birçok siyaset bilimci de söylüyor. E, Ayasofya'nın şimdi gündeme getirilmesinin nedenlerinden birisi e, eğer A K P'nin kendi tabanındaki, kendi kemik tabanındaki erimeyi durdurmak, onlara biraz e, işte <clears throat> ne derler, e, mavi boncuk dağıtmak ise nedenlerinin birisi de Türkiye'deki kutuplaşmayı artırıp, kutuplaşmayı yeniden zirveye getirip işte C H P'nin karşı çıkması ve bunun üzerinden kutuplaşma üzerinden yeniden oy devşirmek diyorlar. Bu yorum da doğru olabilir. Yani C H P'nin gerçekten kutuplaştırmayı artırmamak için e, Ayasofya konusunda çok yüksek perdeden itiraz etmesi doğru olab- da doğru olabilir. Ama bu yine de itiraz etmemesi anlamına gelmemeli diye düşünüyorum ben. Örneğin e, hem Diyanet İşleri Başkanı'nın hem de Tayyip Erdoğan'ın e, Atatürk'e hakaret etmesi, Erdoğan'ın Atatürk'ü ihanetle suçlaması gibi noktalarda e, itiraz etmesi gerekirdi. Yani Kutuplaştırmayı e, getirmeden de itiraz etmenin bir yolu olsa gerek diye düşünüyorum ben. C H P'nin bunu bulması gerekli. Onu bulduğu zaman e, herhalde toplumun daha fazla dikkatini çekecektir. Evet, C H P bir adım attı. Özellikle büyük kentlerde belediye başkanlıklarını e, almakla kalmayıp oralarda e, başarılı politikalar uygulayarak, başarılı uygulamalar yaparak belediyeciliği yapabildiğini, yani ülkeyi yönetebildiğini bir anlamda gösterdi, gösteriyor da. Ama bununla yetinmeyip şimdi büyük sorunlar konusunda da nasıl çözeceğini insanlara göstermek zorunda. Hem de kendi çizgisinden taviz vermeden, hem de laikliği, cumhuriyeti, demokrasi savunarak, hem de daha aktif biçimde savunarak göstermek durumunda bence.
Evet. Ee, Faruk, hazır seninle karşı karşıya gelmişken hem sohbet edelim hem dertleşelim. Daha hem zamanımız var. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi ve laiklik denilince e, akla son iki önemli isim ve iki önemli tavır geliyor. Bir tanesi Cumhurbaşkanı adayı e, Ayasofya'nın açılışında Ayasofya'da değil ben Sultanahmet'teydim diye açıklama yaptı. Sultanahmet Camisi'nde Cuma namazını kılmıştı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da davet edilmediğini, Ankara'da olacağını ve Cuma namazını, yani geçen haftaki Cuma namazını Ankara'da e, Hacı Bayram Veli Camii'nde kılacağını, oranın da çok önemli bir mabet olduğunu söyledi.
Evet.
Şimdi laisizm din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması olarak e, en kaba biçimde tanımlanıyor. Bu muhalefet partisi e, laikliği e, en çok temsil eden, altı oktan biri de laiklik zaten. İki önemli ismi din üzerinden e, açıklamalar yapmalarını nasıl değerlendirebiliriz?
Yani şöyle, e, evet laiklik, din, devlet işlerinin birbirine karışmaması. E, evet Türkiye'de eskiden de laiklik tam anlamıyla yoktu. Devlet dini kontrol altına almaya çalışıyor idi. Bu da doğru. Fakat eğer bugün gerçekten laik bir ülke olmak istiyorsak e, ne devlet dini baskı altına almalı ne de din devleti kendisinin aracı haline getirmeli. Ve politikacılar da dini kullanarak siyaset yapmamalı. Ya da aldıkları kararlar alırken dine dayanarak, dinin gereklerine dayanarak karar almamalı. Şimdi günümüzde bu çağda e, İslam'ın gerekleri budur diye karar almak, budur diye bir takım kanunlar çıkarmak <laughs> yani uygun düşmez. Çağın gerekleri de uygun düşmez. Yani dünyanın, insanlığın geldiği noktayla uygun düşmez. Ama görüyoruz ki başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere siyasetçilerde dini kullanmak, dinle insanlardan oy almak, dinin bir takım gereklerine, kurallarına, ilkelerine dayanarak bazı aldıkları kararları açıklamak gibi bir yöntem içine girdiler. E, siyasi iktidarın e, <clears throat> özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ayasofya ile ilgili kararı dini gereklere dayanıyor. Onun dışında eğer gerçekten kültürel, sosyal, e, ekonomik hatta bazı gerekçelerle Ayasofya konusu değerlendirilmiş olsaydı böyle bir karar alınmazdı. Bir defa Ayasofya'nın aslına döndü, döndüğünü söylemek, zincirlerinin kırıldığını söylemek bu doğrusu bana çok saçma geliyor. Çünkü Ayasofya aslına dönmedi. Ayasofya aslında bir kiliseydi. Ayasofya e, bir müze haline getirilmişti. Müzeden yeniden cami haline getirildi. Cami aradaki beş yüz yıllık süreçteydi. Ve üstelik de bu müze Türkiye'ye en fazla gelir getiren, e, Türkiye'ye gelen e, turistlerin ilk uğradığı yerlerden birisiydi. E, şimdi oradan vazgeçtik. Üstelik de Tayyip Erdoğan daha bir yıl önce Ayasofya'nın e, camiye çevrilmesinin tezgah olacağını, kendisine bu oyuna gelmeyeceğini söylüyordu. Şimdi bu oyuna geldi ya da gelmek istedi. Neden? Bunu bilmiyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz, işte az önce söylediğim gibi kendi kemik seçmenine bir oradan e, mavi boncuk dağıttı. Dinin gereklerini yerine getirmeye çalıştı. Kafasında e, eskiden beri bir çizgi vardı muhtemelen.
Evet.
E, o çizgiyi uyguluyor. Ben şu, şunu inanıyorum. Tayyip Erdoğan öyle bir siyasetçi ki <clears throat> gerçekten e, reel politikayı çok iyi biliyor. E, gücü yettiği oranda kendi e, birinci hedefi zaten iktidarını korumak, ikinci hedefi de kafasındaki asıl düşündüğü ideolojik e, yapılanmayı gerçekleştirmek. Şimdi fırsat buldukça bunları da yapmış oluyor. Bak şu var, düşünsenize laik bir ülkenin cumhurbaşkanı e, bir camide, cami haline dönüştürülen eski kilisede e, Kur'an okuyor başında e, fesiyle. Yani bir külahla. Böyle bir görüntü ve bir yandan da muhalefet partisinden iki önemli isim de ya biz de namaz kıldık aynı gün, biz de camilerdeydik diye görüntü veriyorlar. Şimdi sen de bilirsin, eskiden de bu ülkenin cumhurbaşkanı, başbakanları <laughs> namaz kılıyordu. Hatta askerleri de namaz kılıyorlar. Ama hiçbir zaman biz namaz kılıyoruz diye böyle bir gösteri yapmıyorlardı. Bunu gösteriye çevirdiğiniz zaman dini kullanmış olursunuz. Yani İslam'ı e, siz kendi emellerinize alet etmiş olursunuz ve bunu yapıyorlar şu anda. Yani özetlersem Tayyip Erdoğan nasıl orada elinde mikrofonla caminin içerisinde kameraların önünde bir e, Kur'an okuması ve bunu şova dönüştürmesi yasak, yanlış ise aynı şekilde Muharrem İnce'nin ve Ekrem İmamoğlu'nun e, yine kameralar önünde e, namaz kılmaları ve bunu ilan etmeleri de bence aynı şekilde yanlış. Yanlış yanlışla karşı çıkmamak gerekir.
Evet. Peki Faruk, on beş dakikamız var daha, yeterli uzun bir süre olduğunu düşünüyorum. İki konu var. Ee, öncelikle senin son e, yazdığın Cumhurbaşkanlığı muhabirliği konusu var. Cumhurbaşkanlığı muhabirleri ile Cumhurbaşkanlığı arasında irtibat yok.
Evet.
Sen de uzun yıllar Ankara'da e, Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı muhabirliği yaptın.
Evet.
E, bu yazının e, içeriğinden de söz edelim. E, şu anda e, ki Cumhurbaşkanlığı muhabirleriyle e, eskiden bizim zamanımızdaki Cumhurbaşkanlığı muhabirleri arasındaki fark ne kadar oldu?
E, fark, fark uçurum, uçurum kadar oldu. Yani e, düşünsene biz e, örneğin Tay, e, Turgut Özal'ı izlerken bir akşam yemeğinde e, eğer e, bizim oturacağımız yer yoksa sandalyelerimizi alır, Turgut Özal'ın masasının karşısına öbür yanına geçer, karşısında oturur sorularımızı sorar ve, ve kimse bize bir şey demez. Biz Turgut Özal'ın sürekli yanındaydık. Süleyman Demirel'i izleyen gazeteciler de öyleydi. E, ama e, bir defa şu anda bildiğin gibi yaygın medya zaten siyasi iktidarın kontrolü altında. Onların istemedikleri herhangi bir şey yazmıyorlar. Hatta istemediklerini geçtim, sürekli istediklerini istedikleri biçimde yayınlar hale geldiler. Ve ona rağmen kontrol altına alınan medyadan da seçilmiş gazeteciler, yani akredite gazeteciler Cumhurbaşkanı izliyor. Ama akredite olmalarına ve oradan bağımsız bir şey yazamıyor olmalarına rağmen onlar bile Cumhurbaşkanı'na ulaşamıyorlar. Cumhurbaşkanı ile görüşebilecekleri, temas kurabilecekleri sadece iki nokta var. Cuma namazları çıkışı e, ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantısı yapıldığı zamanlar o toplantıdan çıkış. Ha bazen de e, yabancı devlet adamlarıyla yapılan basın toplantıları. Buralarda bile ancak soru sorulmasına izin verilirse onlar sorabiliyorlar. Yoksa soramıyorlar. Hatta bazı konularda zaten girmeleri engelleniyor. Üstelik de şunu söyleyebilirim. Cumhurbaşkanı artık o muhabirlerin büyük çoğu, hatta bir iki kişi dışında çoğunun ismini bile bilmiyor zaten. Yani temas kesilmiş durumda. Aslında bu durum neyi gösteriyor biliyor musun? Kendisini izleyen muhabirlerle bile temas kesilen Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'nin gerçeklerinden, Türkiye'deki insanlardan ne kadar koptuğunu da gösteriyor. Sarayda dar bir çevrenin arasına sıkışmış durumda ve sadece onlarla iletişim var. Ben bunu gözlüyorum aslına bakarsan. Cumhurbaşkanı muhabirleri öyle bir haldeler ki, yani bir miting alanına gittiklerinde, bir salona gittiklerinde onlara bir yer ayrılıyor.
Evet.
Siz şurada durun kardeşim deniyor. Oradan kıpırdayamıyorlar. Yani miting alanına gittiklerinde insanların Tayyip Erdoğan sözleriyle ilgili nasıl değerlendirme yaptıklarını, nasıl düşündüklerini onlara soramıyorlar bile. Yani e, özetlersem gazetecilik genel olarak ne kadar baskı altındaysa Cumhurbaşkanlığı muhabirleri de ondan çok daha beter bir baskı altındalar. Çok daraltılmış bir alanda e, sadece Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarını aktaran bir işlev görüyorlar. Onun ötesinde hiçbir şey yapmaları mümkün değil maalesef.
Evet.
Türkiye'deki gazeteciliğin e, Beştepe Sarayı'ndaki fotoğrafı budur.
Ee, evet. Ee, bir de ekleme yapayım. Yine senin yazından, e, demin de söyledin. E, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı muhabirlerini tanımıyor. Eski Cumhurbaşkanları muhabirleri ismen tanıyordu. Hatta eşlerini ve çocuklarını da tanıyordu. O kadar içli dışlı yakın temas halindeydi diyorsun yazında. Ve gelelim şimdi bugün meclise verilecek, yarın galiba, bugün de mi başlayacak şey görüşmeler?
Yarın, yarın, yarın salı günü görüşülecek.
Sosyal medya efendim?
Yarın görüşülecek, komisyonda kabul edildi, genel kurulda görüşülecek artık.
Evet. Evet. E, sosyal medyayla ilgili olan yeni düzenlemeler Türkiye'den neler götürecek? Basın özgürlüğü açısından ne ifade ediyor?
E, şöyle söyleyeyim, e, bir defa Türkiye'de medyayı o kadar büyük bir cendere altına aldılar ki insanlar ne haber alma hakkını kullanabiliyorlar ne de gazeteciler ifade etme, yazma, haber yayma özgürlüklerini kullanabiliyorlar. Böyle bir ortamda e, gazetecilerin bir kısmı dijital mecralara kaçtı. Oralarda benim gibi e, bir takım yeni e, ne derler, <clears throat> insanlara bilgi aktaracak, haber aktaracak yeni mecralar yaratmaya çalışıyorlar. Ve bazı insanlar da doğal olarak gazeteci olmayan kişiler de, vatandaşlar da sosyal medyada kendilerini ifade etme olanağı buldular. Ve bu mecralar, yeni mecraları siyasi iktidar denetleyemiyor. İstedikleri gibi oraları baskı altına alamıyor. Oraları da yaygın medyada yaptığı gibi e, kendisinin propaganda aracı haline getiremiyor. Ve böyle olunca da e, işte bir süre önce bildiğiniz gibi Tayyip Erdoğan kendisinin e, hoşlanmadığı yayınları yapan yayın kuruluşlarını bir virüse benzetti ve o andan itibaren ciddi bir saldırı başladı. Gerek bağımsız eleştirel yayın yapan e, televizyon kanallarına, gerekse gazetelere, gerekse diğer internet üzerinden, dijital mecralardan yayın yapanların hepsinin üzerine bir saldırı başladı. Sosyal medya ile ilgili yeni düzenlemede bu saldırının büyük bir parçası bence, en önemli parçalarından birisi. Şimdi öyle diyorlar ki efendim e, sosyal medyada insanlar hakaretler ediyor, işte küfürler ediyor. Biz bunu engelleyeceğiz. İnsanlara haksız suçlamalarda bulunuyor. Yok, hayır. Evet, böyle şeyler var oralarda ama temel olarak böyle değil birincisi. İkincisi e, çok bariz biçimde göründü. Hani A K P Genel Merkezi'nden e, dediler ki işte bizden olanlar sosyal medyada yeşil top koysun hesaplarına dediler. Yeşil toplar kondu. Aa, bu sefer de ortaya çıktı ki aslında en çok hakaret eden kadınları, özellikle kadın siyasetçileri, kadın sanatçıları, televizyoncuları, gazeteci arkadaşlarımızı taciz eden, onlara e, bayağı cinsel e, içerikli ağır sataşmalarda bulunan kişiler o yeşil top koyanlar hesaplarına. Ondan sonra yeşil top işinden vazgeçtiler. Sosyal medyadaki etik ilkeler dedikleri ilkeleri uygulamaktan da vazgeçtiler. Şimdi açıkça baskı altına alma politikasını güdüyorlar. Bu kanun bunu getirecek. Peki bu kanunun gerekçesi olan şey ne kadar doğru? Ee, yani orada insanlar hakaret ediyor, onları baskı, onları işte ne derler bir düzene sokacağız. Ee, orada daha ahlaka uygun yayınlar yapılacak çizgisi ne kadar doğru dersek şunu söyleyeyim. Bir defa sosyal medyaya yönelik olarak sürekli bir baskı politikası zaten uygulanıyordu. Birincisi, dikkat ederseniz sizin de bildiğiniz gibi sürekli bir e, gözaltı operasyonları vardı. Orada en ufak bir şekilde siyasi iktidar dokunan düşünceleri yazanlar gözaltına alınıyorlardı, hapse atılıyorlardı, hatta tutuklanıyorlardı.
Bununla da kalmıyor. Zaten Türkiye'de bence hukuka aykırı biçimde kurulmuş olan eski devlet güvenlik mahkemelerinin e, işlevini çok da ağır biçimde yerine getiren sulh ceza hakimlikleri var. Sulh ceza hakimlikleri her yıl e, binlerce siteye, sosyal medyadaki paylaşıma, e, işte haberlere erişim engeli getiriyor. Bir yıl içerisinde geçenlerde Engelli Web'de açıklandı yıllık rapor. iki bin on dokuz içerisinde e, engellenen e, site sayısı dört yüz binin üzerinde. Şimdi bu kadar baskı var zaten. İnsanları gözaltına alıyorsunuz, erişim engellemeleri getiriyorsunuz. Peki neden şimdi bunu yapıyorlar? Dediğim gibi bir baskı. İkincisi daha önemlisi şu. Ne yaparlarsa yapsınlar sosyal medyada insanlar hala fikirlerini açıklamaya devam ediyorlar. Ve daha önemlisi bu siyasi iktidarla ilgili bazı yolsuzluk e, ya da işte rüşvet e, ya da e, nasıl söyleyeyim yasa dışı, ahlak dışı bazı şeylerle ilgili, e, uygulamalarla ilgili, eylemlerle ilgili bir takım paylaşımlar ve e, haberler var. Bunları da oralardan kaldırmak istiyorlar. Aslında bir anlamda kendi e, geçmişlerini aklayacaklar. Yani her ne kadar AK Parti diyorlarsa da bence geçmişlerini aklayacaklar. Çünkü bunu şundan dolayı söylüyorum. Diyorlar ki e, işte bir milyonun üzerinde e, hesap olan siteler Türkiye temsilcilikler kursun, Türkiye'deki e, yargı kararlarını uygulasın. E, Türkiye'deki yargı kararları sulh ceza hakimliklerine Berat Albayrak bir dilekçe veriyor ya da Fahrettin Altun bir dilekçe veriyor. Cumhuriyet Gazetesi'nde kendisinin işte Berat Albayrak'ın Kanal İstanbul civarında aldığı e, arsalar ya da işte Fahrettin Altun kendi evinin bahçesini yaptığı e, bir takım sundurmalarla ilgili e, haberleri ne yapıyor? Hemen oradan kaldırtıyor. Hakim Cumhuriyet Gazetesi'ni sormadan ya da diğer işte yayın organlarını sormadan bu haberleri kaldırıyor. E, üstelik de itiraz sonra geliyor zaten. Şimdi ne olacak? Sulh ceza hakimlikleri hemen iktidarda gelen kararları kabul edecek. Twitter'a, Facebook'a, Instagram'a diyecekler ki hadi bunları uygula. Ya bunu yapacaklar. E, ve üstelik de artık sulh ceza hakimlikleri dışında Sağlık Bakanlığı, hatta Jokey Kulübü gibi yerler dahil olmak üzere hepsine bu erişim engelleme için doğrudan başvurma hakkı tanınıyor. Şimdi neden? Yani bu kadar şey neden? Yani Sağlık Bakanlığı e, işte yakın bir zamana kadar pandemiyle ilgili bilgileri yeterince açıklamıyordu. Ne zaman ki Avrupa Birliği'nden sizin rakamlarınız e, şeffaf değil eleştirisi geldi, işte turist göndermiyoruz dendi. Ondan sonra açıkladılar. Ama şimdi bu rakamların doğru olmadığına dair bir takım bilimsel çalışmalar e, yayınlandığı zaman, e, Toraks Derneği örneğin onlar yaptıkları çalışmalar yayınlandığı zaman ne olacak? Hemen Sağlık Bakanlığı onları engelleyecek yani. Ki biliyorsun pandemi sürecinde e, özellikle yerel medyadan kaç arkadaşımız sırf hastanelerde işte kovid on dokuz nedeniyle ölümler olduğunu yazdıkları için gözaltına alındılar. Haklarında soruşturmalar başladı. Şimdi bunlar olacak. Yani özetlersem Hayatın her alanında, medyanın her alanında yaptıkları e, baskıyı, karartmayı e, buraya da yaymak istiyorlar. Ama şunu unutuyorlar. Yani siz insanların haber alma kanallarını kapatırsanız tıpkı suyun e, kendi yeni kanallar açması, bir yolunu bulması gibi gerçek de haberler de bir yolunu bulur ve insanlara gider. Üstelik de bazen e, dedikodular aracılığıyla, yani fısıltı gazetesiyle ulaşan bilgiler size gerçek bilgilerden, gerçekten, gerçek haberlerden, doğru haberlerden daha büyük zarar verir. Şimdi öyle bir yere doğru gidiyoruz. Örneğin biz Türkiye'de şu anda medya bu halde olduğu için Libya'da Türk askeri, Türkiye'nin istihbaratçıları neler yaşıyor bilmiyoruz tam olarak. Suriye'de neler olup bitiyor bilmiyoruz. Aslında Türkiye'nin birçok köşesinde neler olup bittiğini tam olarak bilmiyoruz. Ee, böyle bir ortama sürüklemek istiyorlar. E, eh, yani baskıcı bir rejim kurarsanız e, her gün daha fazla baskı yapmak zorunda kalırsınız. Her gün insanların nefes alma alanlarını biraz daha daraltmak zorunda kalırsınız. Ama bu sizi ve maalesef ülkeyi bir felakete doğru götürür. Şu anda içinde yaşadığımız süreç de böyle bir süreç bence.
Evet, e, son e, üç dört dakika içerisindeyiz. Bunu güzel açıkladın. E, aslında e, son sorunun cevabını da açıkladın. Peki Faruk Bildirici o zaman e, bu hafta hangi konuyu e, gündemine taşıyacak Medya Ombudsmanı e, sayfasına? Böyle işaretlediğin bir konu var mı?
Ee, ben yani şöyle bir konu var, üzerinde çalışıyorum. Ee, şimdi ben doğrusu e, gerek siyasette gerekse gazetecilikte e, hakaretler olsun, işte tecavüz vakaları olsun, kadına şiddet konusu olsun, e, cinsel sarkıntılık konusu olsun, bu tür konuların hepsinde, çocuklar da dahil tabii ki, bu tür konuların hepsinde gerek siyasetçilerin, gerek gazetecilerin, gerekse bütün kanaat önderlerinin her zaman her şekilde eşit davranması gerektiğini, hepsinin aynı ölçekte, aynı şiddetle karşı çıkması gerektiğine inanıyorum. Yani hiç kimsenin kimseye hakaret etme hakkı olmadığını e, ve bizim mahalleden ya da sizin mahalleden biri bir kadını dövdüğünde ya da cinsel tacizde ya da tecavüzde bulunduğunda e, aynı şekilde karşı çıkmak gerektiğine inanıyorum. Ama maalesef, maalesef diyeceğim, görüyorum ki gerek kadına şiddet, gerekse tecavüz gibi, cinsel istismar gibi konularda, özellikle çocuklara ve kadınlara yönelik bu cinsel e, tacizler, saldırılar konusunda e, her yerde aynı tavır alınmıyor. Örneğin işte H D P'li iki milletvekilinin birinin kadına şiddet, birinin de tecavüz iddialarıyla ilgili haberler bir gazetede sürekli manşetleri çıkarıp e, onun hem de kurumsal sorumluluk olduğunu, yani içinde bulundukları kurumun da bundan sorumlu olduğu yolunda yayın yapılırken, geçmişte işte bir takım senin de bildiğin gibi Ensar Vakfı gibi vakıflarda, onların yurtlarında bazı çocuklara tecavüz konusu, istismar konusu yaşadığında aynı tavır sergilenmedi. Şimdi bence bunların hepsi aşağılık davranışlar, hepsi aynı şiddetle karşı çıkmak gerek.
Ama biz bunlardan bazılarını korur, bazılarına saldırırsak, üstelik de gerçekten elimizde veri olmadan, belge bilgi olmadan o kurumları da, içinde bulundukları kurumları da bundan sorumlu tutarsak bunlarla baş edemeyiz. O zaman korunanlar bu sefer bu tür şeyleri daha fazla yapmaya başlarlar. Ee, yani oysa çok uzatmayayım. Yani bunların hiçbiri korunmaya değer değildir. Yani nereden olursa olsun. Ve bir son cümle hemen şunu aktarayım. Sadece H D P meselesi değil. Geçen hafta içerisinde bir Şırnak'ta bir de Batman'da olmak üzere iki çocuğa cinsel taciz vakası yaşandı. İnsanlar ayağa kalktılar, yürüyüşler yaptılar, sosyal medyada bayağı büyük olaylar oldu. Bunlar mesela yaygın medyada pek görünmedi. Küçük küçük haberler oldu. Bir, e, uzman çavuşlardan biri tutuklandı, biri serbest bırakıldı. E, yargılama devam edecek. Bu haber olmadı. Oysa bir çocuğa cinsel taciz e, Şırnak'ta da olsa, İstanbul'da ya Trabzon'da olsa bence her, her şekilde üzerinden gidilmek zorunda gazeteci olarak. Her şekilde eleştirilmek ve büyük haber olmak zorunda. Ama olmadı. Bunları inceleyeceğim doğrusu. Neden bu tür cinsel saldırı meselelerinde yerine göre ya da kişisine, kurumuna göre e, biz medya e, olarak ya da gazeteciler olarak e, dengeli ve aynı ölçeklerle değerlendirme yapmıyoruz sorusuna cevap arayacağım.
Evet. Peki. Faruk, çok çok teşekkür ediyoruz. Tam zamanımızda süreyi e, iyi kullandık, bitirdik. Yayınımıza katıldığın için ve verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Güzel bir hafta olsun.